Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ayıcık oyunu oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. İlk şimdi hangi ayıcı istersin diye soruyor. Ben bunu seçtim. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz ayıcık olarak doğmuştuk. Hatırlıyorsunuz ki biz şey yapmıştık yani. Ayıcık videoları çekmiştik. Hatırlıyorsanız. Hatırlamıyorsanız ben size hatırlatayım. Biz ayıcık videoları çekmiştik size. Şimdi bugün sizlerle birlikte karlı bir yer vardı. Orada yani kilitliydi, o kapıyı açmaya çalışacağız. Şimdi şöyle geziniyorum. Hadi. 22 kişi gerekiyormuş. Arkadaşlar 4 tane yaparsak hızlıca bitiririz. Arkadaşlar bu yüzden 4 tane yapmamız için destek olun. 4 tane yaparsak karlıya uğraşacağız. Ve sizlerle beraber daha iyi videolar çekebiliriz. Bu arada kanalıma beğenmeyi unutmayın. Ve isterseniz bu oyunu yükleyebilirsiniz. Ücretsiz hem de bedava. Ve çok eğlenceli. Tabii ki de ücretli olabilir bazen. Benim param şu an çok fazla. Ve basıp geçtim. Arkadaşlar buradan ben gelmiştim. Kafamı çarptım. Arkadaşlar şimdi şöyle gideyim. Arkadaşlar şimdi yeni dünyaya ışınlayacağım. Üzgünüm ama ağzımda bir yiyecek vardı. Konuşamadım. Ağızda yiyecek varken konuşulmaz biliyorsunuz ki. Eğer biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Işınlayan yaz. Arkadaşlar hadi bakalım. Geldik arkadaşlar şu an. Şimdi biz doğduk, buradayız.
Hızlıca zıplayalım. Buradan geçelim. Arkadaşlar. Koş. Arkadaşlar aslında şimdi size bu dünyadaki olayları anlatacağım. Bu dünyada size hiç anlatmamıştım buradaki olayları. Biliyorsanız. Şimdi bu videoda anlatacağım, öğrendim. En baştan yazıyordu ama okuma yazmayı bilmediğim için ve minik birisi olduğum için hızlıca bu yüzden şey yapamıyorum. Okuma bilmiyorum ama annem okudu. Annemi siz tanırsınız. PKX'de bir tane videomda oynamıştı. Ama başka videomda değil. Çünkü o PKX'de oynamayı bilmiyor. <laughs> Yorumlara eğer bilmiyorsa nasıl oynadı yazarsanız. Çünkü hep babamla oynuyordum. Babamın işleri vardı. Bu yüzden oynayamadı. Arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Allah arkadaşlar düştük. Arkadaşlar bunların hikayelerini anlatacağım demiştim. Anlatıyorum. Bunlar yani arı krallığı varmış. Sonra bal üretmeli, yani farklı bir bal üretmiş. Herkes dönüşüyormuş o balı yedikten sonra. Bakın şurada mor bir bal var. Mor balla dönüşüyorlarmışlar. Ve güvenli köye geldi. Arkadaşlar ama fazla dönüşememiş. Ben de kaçmışım ormandan. Bu yüzden onları şimdi kurtarmak benim görevim. Ha, Allah düşüyorum. Arkadaşlar. Vay vay. Arkadaşlar bugün sizler için karlı bölüme ulaşacağım. Şimdi bir tane daha değiştireyim.
Arkadaşlar şurayı hiç gezmemiştik sizlerle beraber. Ama bugün gezeceğiz. Al bakalım. Hey. Hızlıca gezeyim. Arkadaşlar ama buradan gidemiyoruz ki. Arkadaşlar şimdi sizle bir tane daha değiştirme yapacağım. Bakın diğer dünya ne kadar büyük olabilecek. Şuna basayım. Arkadaşlar burada iPhone var. Ben neye ışınlandım arkadaşlar? Okumaya bilen... Arkadaşlar benim kulağıma söylüyor. Okumayı bilenler burayı okusun. Hadi bakalım. Bebiş ben seni kurtardım mı? Söyler misin? Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın kuşlar nasıl uçuyor. Kuşlar beni bırakmayın. Arkadaşlar şu kuşa gözüm takıldı. Şuradaki sarı kuşa ama kayboldu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kuşlar yani çok ilerleyebilir. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradan takla atacağım. Buradan kendimi atacağım. Buradan gidiyorum. Şimdi eğer beğen herkese şu büyüğünde atacağım. Eğer de abone olan herkese bu küçüğünde atacağım. Yani büyüğünden abone olanları atacağım. Küçüğünden beğeni atanları atacağım. Gidelim şimdi. Arkadaşlar ben bu kurtarmış. Bunun ne yazdığını biliyorum. Gerçek kraliçeye, gerçek kraliçesi merak ediyorum diyor. Evet ama arkadaşlar maalesef gerçek kraliçesi kayboldu.
B'ye bastım, ne olacak acaba? Hiçbir şey olmadı. Kuşlar için bakalım. Çık buradan. Burası benim yerim. Burası benim yerim. Çık hadi. Çık çık. Bak senin üzerime basarım. Al sana, al sana, al sana. Arkadaşlar bu buradan çıkmıyor. En iyisi B'ye basın. 6 miktar diyor. 6 miktar kalbim olsun. Arkadaşlar reklam olurken de sizle konuşalım.
Çok sevindim dostlarımız için çok.
Şunu kapatalım. Hızlıca. Arkadaşlar siz de eğer bu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer YouTuber'lar yapay zeka ile yapılıyor biliyorsanız ama ben uğraşıyorum. Arkadaşlar bu dondu. Ekran dondu ama sizle konuşalım. Şimdi arkadaşlar bekleyelim sizlerle beraber. Şu 22, 21, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Arkadaşlar 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar maalesef bu video burada bitecek gibi. Size söylüyorum ki arkadaşlar bu video burada bitecek gibi çünkü yapamadık. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oraya ulaşacağım gerçekten. Evet ama bu video burada bitecek gibi çünkü yapamadım. Ve ben hiç yapamadım. Arkadaşlar. Bu için 4 kişi gerekiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar şuradan çıkacağım. Şurada bir yerde saklamışlardı. Ha, düştüm.
Arkadaşlar zıpladım. Ve buraya ulaştım. Buraya 12 ayıkla girebiliyormuşuz. Şimdi arkadaşlar şuraya giriyorum. Hızlıca. Sizin için burayı yapacağım. Arkadaşlar buradan atlarsam hepiniz abone oluyorsunuz. 3, 2, 1. Ay! Atladım. Hepiniz abone olun. Arkadaşlar eğer ben herkes için destek yapıyorum ama siz de beni desteklemenizi istiyorum. Ben çünkü sizin için bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum. Arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Gidelim. Arkadaşlar sizin için bu kısmına geleceğim ama acık hiç kurtarmıyoruz. Ve kurtarabilsek bu kısmına geliriz. Buradaki ağaca tırmanacağım. Burada tam vardı. Şöyle şuradan hızlıca gideyim. Gideyim, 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 gideyim. Bazen buralarda pahalı oluyor ama arkadaşlar. Ben şuradan atlayacağım. Uy uy. Atlayamadım. Gitti. Aa, arkadaşlar. Bunu yıllardır görmüyordum. Beğeniniz olsun. Burası değil, ayakla oynanır. Bu arkadaşlar buradan sarmaşık var. Gelebiliyoruz şuradan da.
Bu arada arkadaşlar burası yüksek değil. Görünüşte size yüksek gibi görünebilir. Hadi ben çıkıyorum arkadaşlar. Buradan çıkayım, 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 çıkayım. Whee! Arkadaşlar sonunda bunu buldum. Dünyayı daha büyük olsun istiyorum. Bu yüzden şimdi ışınlanıyoruz.
Cilt sertini bu şekilde tersine çeviriyorum.
Arkadaşlar RAM girdi ama 10 9 diye sayalım.
Yaşlanma karşıtı bakımda çığır açan iksirini epigenetik biliminden ilham aldığını öğrendim.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Gençlik fonksiyonlarını destekliyor, yaşlanma belirtileriyle savaşıyor. Şuna
Hızlıca geldik. Düştük. Ye en fesah bir şekilde. Hızlıca toparlayalım bunları. Bu arada arkadaşlar 6 miktar kalbim var. Bu yüzden istediğimi yapabilirim. 6 miktar. Şimdi bu bana 5 kaldı. 6 6 tekrar. Arkadaşlar bir şunlardan bana vursalar 5 kalıyor. Al bakalım. Şimdi biz şuradan çıkalım. Gökten bakacağım. Bir şey bulabilir miyim diye. Şunda çok dikkatli olmam lazım. Toparla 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 toparla. Ay gel buraya. Arkadaşlar bu arada arılar vurabiliyoruz. Al bakalım. Al bakalım, al bakalım. Öldürdüm onu. Arkadaşlar bir miktar gitti sadece. Aldım. Arkadaşlar burası en zor, size söyleyeyim. Çünkü şuradan başlıyor. Şuradan başlasa. Arkadaşlar biz oraya giremiyoruz bu arada. Bu yüzden bu arkadaşımızı kurtarmayız. Ay ay ay. Düştüm. Arkadaşlar Allah taş. Şuradan zıplayayım. Taklattım.
Hoppa hoppa çuppala. Şu taşlardan bineyim. Şuna. Ben şuradan zıplayabilirim gibi görünüyor. Zıplayamadım. Arkadaşlar şimdi buradan zıplayacağım. Al bakalım. Allah işte. Arkadaşlar şimdi düşüyorum. Arkadaşlar demek ki şu taşların üstüne çıkmam lazımmış. Bunda da olmuyor ki. Hop. B'ye bastım. Bunu kurtardım. Şimdi şu buz girişini açtım mı? Hızlıca gidelim gidelim, koş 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 koş. Burası güvenli bölge değil. Al bakalım. Arkadaşlar şu an benim acil kalbe ihtiyacım var. Kalbimi aldım. Şimdi yukarı çıkıyorum. Şunlar şöyle gideyim. Tekrar gideyim. Hızlıca hopladım, zıpladım. Geldim buraya. Arkadaşlar. Şimdi hızlıca şu bebeği kurtaracağım. Dur şunlar beni park etsin. Bir. Hey. Hız. Hız acı. Bu deliğe girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada bir lanet var.
Biz zaten şu arı sıcak. O yüzden hızlıca yenelim. Ama yendiğime göre bebişimi kurtarabilirim. Ama ilk şunu tavşan. Şimdi bunu yapmak için çok hızlı olmam lazım. Bunu yapmak için arkadaşlar düştüm. Bay bay bir geçmiş olsun deyin. Yorumlarda geçmiş olsun yazın. Arkadaşlar bu arada 10.000 abone tam bir plaket alacak kadar abone gelirse bir kez yüzümü göstererek çıkarım. Eğer yüzümü görmek istiyorsanız beni 1 milyon aboneye ulaştırın arkadaşlar.
Ana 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 ana.
Görüşürüz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde bu yerine geleceğim. Yorumlarınız, güzel yorumlarınız çok önemli. Ve beğeni atın, abone olun. Sonra da zil gibi bir tuşa basın. O zaman bütün videolarımız oraya gelecek. Bu arada sadece iki kişi olsun var short. Eğer daha fazla olmamı istiyorsanız bir de beğeni atın. Görüşürüz. Al sana.